Neslihan'ın Lezzet Durağı sayfasından herkese merhaba. Sizlerle bugün klasik Türk yemeklerimizden karnıyarık yapacağım. Öncelikle patlıcanlarımızı alacalı bir şekilde soyuyoruz ve tuzlu suya koyarak yarım saat bekletiyoruz. Tuzlu suya koymamızdaki amaç patlıcanın acısını aldırmak. Bunlar yarım saat suda bekleyince biz iç harcını hazırlayacağız. Soğanımızı küp küp doğrayıp tavamıza alıyoruz. Kıymamıza, biberimizi, sıvı yağımızı alarak ocağımıza alıyoruz. Malzemeler kısmı videonun altında yer alacaktır. Oradan bakabilirsiniz. Tamamen kavrulan harcımın üzerine salçamı ilave ediyorum. Baharatlarımı ilave ederek karıştırıyorum. Daha sonra küp küp doğradığım domateslerimi ekliyorum. Üzerine yarım çay bardağı suyumu ekleyerek ocağımda kısık ateşte yarım saat kadar pişiriyorum. Ocaktan aldıktan sonra ince kıydığım maydanozlarımı ekleyip soğumaya bırakıyorum. Daha sonra bekleyen patlıcanlarımızın nemini, suyunu aldık. Az bir şey sıvı yağ koyarak kızarttık. Daha sonra fırın kabımıza alıyoruz. Ortasından kesikler atarak şeklimizi veriyoruz. Kavurduğumuz iç harcımızı da ekleyerek dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Biber ve domates kullandım klasik olarak. Salçalı sosu için ise 1 yemek kaşığı salça, 1 çay kaşığı kadar tuz ve suyumu ekleyerek fırın kabıma koyuyorum. Önceden ısıtılmış 200 derecelik fırında 15 ila 20 dakika arası pişiriyoruz. Karnıyarık tarifim bu şekildeydi. Eğer ki sonuna kadar izlediyseniz beğenip kanalıma abone değilseniz de abone olarak destek olursanız çok sevinirim. Bir sonraki tarifimde tekrar sizlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın. Paylaşacağım mı?
Aman karaldı bir tane.